Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videomuzla yine sizlerleyiz. Sizlere yepyeni yeni sezonda başlayacak olan dizilerimizden biri de Adım Ferah dizisi. Adım Ferah dizisinin oyuncu kadrosu kalabalık ve oyuncu kadrosunun başrol oyuncusu Demet Özdemir ve Engin Akyürek başrollerini paylaştığı dizinin kadrosunda Fırat Tanış, Senan Kara, Lale Başar, Oktay Çubuk ve Mustafa Avkıran ve Ali Sürmeli gibi deneyimli isimler de yer alıyor. Konusu dizi ülkesinden kaçmak durumunda kalan ve yasa dışı olarak oğluyla birlikte hayatta kalma mücadelesi veren Ferah'ın, yani Demet Özdemir'in istemediği bir cinayete şahit olması ve aynı gecede tanıştığı Tahir Lekesiz, Engin Akyürek ile kesişen hayatlarını konu alacaktır. Sizlere yepyeni paylaşımlar ve Adım Ferah dizisinden yepyeni görüntüleri sizler için paylaşacağım. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın ki sizler de yepyeni karelerden haberdar olun. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz ve yeni videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.